Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın destek ödemelerine dair güncel duyuruları eylül ayında da araştırılıyor. Eylül ayı boyunca hak sahiplerine iletilecek olan destek ödemeleri pek çok kişi tarafından yakından takip ediliyor. Eylül ayı ödemeleri için bekleyiş sürerken, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş geçtiğimiz günlerde ağustos ayı boyunca sağlanan destek ödemelerinin detaylarına dair bilgilendirmede bulundu. Toplumun farklı kesimlerine sağlanan destek ödemelerinin duyulmasının ardından, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın açıklamalarına dair araştırmalar hız kazandı. Bu çerçevede, ağustos ayının son günlerinde korumalı işyerlerine sağlanan ödenek ile ilgili Bakan Mahinur Özdemir Göktaş bilgi verdi. Aile Bakanlığı destek ödemesi veriyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın eylül ayında da aile destek programı ödemeleri, evde bakım maaşı, sosyal ve ekonomik destek ödemesi başta olmak üzere toplumun farklı kesimlerine çeşitli sosyal yardımlar iletmesi bekleniyor. Söz konusu yardımlara dair araştırmalar sürerken, zihinsel ve ruhsal engelli vatandaşların özel sektörde istihdamını desteklemek amacıyla korumalı işyerlerine sağlanan ödemelere dair açıklama yapıldı. 2022 yılında korumalı işyerlerine her bir engelli çalışan için aylık 1840 TL destek sağlanırken, 2023 yılında söz konusu desteğin 2811 TL seviyesine çıktığını belirten Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, bakanlığımız tarafından geçtiğimiz yıl zihinsel ve ruhsal engelli vatandaşlarımızın özel sektörde istihdamını desteklemek amacıyla korumalı işyerlerine 1 milyon 34 bin TL ödenek aktardık. Korumalı işyerlerinin kurulmaya başlandığı 2016 yılından bugüne kadar ise bu işyerlerinde çalışan engelli bireyler için toplam 3 milyon 965 bin TL destekte bulunduk, dedi.